Ee ne oldu?
Girdin mi?
Dur. Daha girmedim, onaylamadım ki.
Ha tamam. Ben ağaç maaş kesiyorum.
Kilit hepsi. Oo bak bu var. Bu var.
Biz oyunu pek bilmiyoruz ki, o bayağı önceden oynamıştık. Geçen sene hiç hatırlamıyorum bile yani oyunu.
Hmm, takım olsun ya. Allah. Ha, tulum giydiğim için pek gözükmüyor. Pabuçlarımız ne renk? Saçımız da aynı renk olsun şeyimizle. Kazağımızla. Kombin yapalım ayol. Tamam. Go brr.
Bir tane kazma yapsam ben.
Benim köpeğim var bak. Gel gel gel. Bir tane de şeyim var. Ne yapıyorduk bunda?
Ha, o mod kanka işte, o kutuyu ben koydum mod olarak.
Ha. Aa ulan bunda kurbağa vardı. Allah belanı vermeye. Saldırıyor bana. Lan git. Şerefsiz seni.
Davet gelmedi çünkü atmadım davet. Atayım dur. Bakıyorum Kivo. Heh. Attım şu an davet. Kivo. Mesela haritada birbirimizi görebiliyoruz kanka açtığım modda. Normalde göremiyoruz ya uzaktayken.
Oğlum bende sapan var.
Burası.
Fena işe yarıyor.
Ha. Burada bayağı taş var ya.
Bak şu an kelebek falan avlıyorum.
Allah Allah.
Üf. Kayıtlıya kayıtlıya. Hayır hayır. Aa. Dök. Et de topladım. Neyle vuruyorduk ya hiç?
Space'le kanka.
Space'le mi?
He.
Oğlum Space'le şey yapmıyoruz mu? Sen söyle.
Oğlum kazmam parçalandı lan.
Topluyor.
Şimdi böyle bir şeyler yapmamız lazım. Buraya mı yapsak acaba?
Gel gel arılarla arılarla savaşıyoruz. Ananı avradı.
Nasıl vuruyorduk lan? Şifre bin dokuz yüz üç. Oğlum nasıl vuruyoruz da?
Kardeşim niye niye otlanıyorsun ya?
Böyle bir tuşla da vuruyorduk ya. Hangi tuştu o? Ateş yakalım.
İşte ben de onu soruyorum sen. C C T R L mi?
Ateş yakalım buraya, gece oluyor.
Ne mi? Ha, oğlum öyle bir yere kurdun ki ot yok bir şey yok. Nasıl toplayacağız? Taş toplamam lazım benim.
Kanka kozalak lazım onun için. Ateşe atıyoruz ya kozalak.
Ne için lan?
Ateşe.
Ha, yok ben ağaç maaş topluyorum. Stick topluyorum. O bende fazladan iki tane yer var aga. Hani şey var ya. Benim yanımda dolaşan köpek var ya.
Aha. Ha.
O da şeymiş. O da çanta görevi yapıyor.
Kule mi geliyor aklına taştan? Ha. Şimdi böyle buraya mı mekanları nereye yapmamız gerekiyordu acaba böyle ya?
Oyunu
Buraya mı yapsak mekanı şimdilik?
şey vardı ya. Sen söyle. Em,
Ne, ne vardı?
portal var ya portal.
Aha. İşte portalın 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 hemen üstündeyiz zaten biz şu an.
Onun yanına mı yapsak?
Ben bir iki ağaç toplayayım şu ışık şey için. Ateş için.
Ta- Taş var mı ya? Şu taşı nasıl kırıyoruz? Kazma varsa kırsana şu kazmayı. Ha, şurada taş da toplayayım.
Kazmam kırıldı ya, bir sürü taş topladım ben. Altın var.
Balta yapıyorum kendime.
Yap yap, benim balta zaten özellik.
Bir tane.
Şimdi ne yapabiliriz? Biz böyle buraya kurulmak için hiç hatırlamıyorum ki ya. O geçen sefer bayağı yardımcı olmuşlardı bize. Hiç hatırlamıyorum. Sahte kalp.
Hadi be. Kuşu öldürüyordum az kalsın.
He, şundan yapacağız sanırım aynen. Taş. Bir tane taş lazım. Çivi oyuna katıldı. Şu an bana şey lazım. Dal.
Akşam oluyor lan gel gel.
Geliyor.
Nasıl arlıyoruz lan onu?
Şey var, kozalak var kanka. Ağaçtan çıkıyor.
Baş, başka bir şey olmuyor mu? Sadece kozalak mı?
Bakayım odun oluyor mu? Odun da oluyor. Odun daha çok yapıyormuş hem de.
Odunu nasıl ya atıyoruz ona? Üstüne mi atıyoruz?
Üstüne basıyorsun. Fareyle üstüne getirip tıklıyorsun.
Tamam.
D C'ye gel. D C nasıl yazıyorduk lan? D C gel.
Dün de gelmemişti ya. Belki gelmek istemiyordur.
Gelsin ya.
Ah, sabah oldu. Devam. Şimdi güzel bir toplayalım bir.
Geliyorum diyor bak.
Ha, geliyormuş, tamam.
D C'nin D C'nin linki var. Saat
Yayında var.
taş toplayayım ben. Kazma yapayım ben. Kazma yapayım ben. Benim görevim belli kardeşim. Kazma yapmak.
Tamam. Ben de ben de odun keseceğim.
Bir çakıl taşı lazım ya bana. Çakıl taşı.
Ha, ben bilim makinesi yapıyorum bir tane kanka. Malzemeler tamam. Mekana.
Çakıl taşı var. Çakıl taşı buldum kardeşim. Çakıl taşı.
Topla kardeşim.
Çok heyecanlıyım.
Kışmış geliyor oyun güzel ya.
Çakıl taşı. Çakıl taşı buldum kardeşim. Taş topluyorum şimdi.
Bilim makinesiyle ne yapıyorduk? Ha, bir sürü şey açıldı, tamam.
Tak. Tak.
Mesela kanka iki tane altın, dört tane dalla.
Oba. Tamam ben sana bir tane şey buldum. Ne bu?
Yo yo.
Potasyum nitrat buldum kardeşim sana.
Hayır hayır, senin için diyorum.
Potasyum nitrat olur mu?
Dört dal iki altın bul, kendine gelişmiş altın balta yap, kazma yap.
Tamam. Tamam kardeşim. Peki kim bize yemek bulacak?
Ee, yemekte ye, yemekte kiva bulsun bize ya.
Yemekçi lazım yemek.
Bir de dolap yapıyorduk ya kanka, buzdolabı yemekler çürümesin diye. Legolasçı mı? Sende yok mu bu Miraç bu oyun? Böyle yemişleri birleştiriyorduk yemek için değil mi? Yem, yemişle et birleştiriyorduk sanırım. Et var mı sende, topladın mı hiç?
Lan ne eti oğlum, eti kim kaybetmiş de biz bulacağız. Bende bir tane şey var. Sen söyle. Davul sopası var. O da yemek.
Bu da paralı ya ama on, on lira falan galiba bu indirimde.
Bir de
Anam odun yerimiz kalmadı. Şuraya koyalım. Dur. Şunu şuraya koyalım. Enes şunu alsana la.
alamam oğlum, yerim yok ya. Bu ne? Ver ver, şaka yaptım.
Oğlum bırakıyorum, niye geri geliyor la bu? Heh. Benim bu çanta dolmuş mu?
Nasıl vuruyorsun aga bunda? Hızlı hızlı.
Ne? Space'e basılı tut. Basılı tut.
Hızlı hızlı nasıl?
Aga bende kaç tane? Dur bakayım. Altın bar var bende. Gelişmiş şey yapacağım ben gidip kendime.
Ha. Ha, kanka şey bak.
Nasıl yapacağız?
Makine var, onun yanına doğru git. Açıl, açılıyor mu orada?
Ha, oo, gittim fena. Evet ama aga bana dört tane şey versene. Çubuk. Çubuk ver bana.
Çubuk, çubuğun bir tane var kanka, hiç çubuk toplamadım.
Şey nerede? Kivi nerede kivi?
Gibi mi?
Şey geldi ya. Kivo.
Aa bakayım. O daha bağlanmadı herhalde. Şu an karakter seçimi falan yapıyor sanırım. Discord'a gelmiş mi Kiva?
Oo birader. Bağlandı falan diyordu.
Discord'a girmiş.
Akşam oluyor. Akşam oluyor. Hayır akşam oluyor. İki tane sopam oldu. Dört tane lazım. Bir tane daha bulursak tamam. Fenayım. Elanur bela. Dört dört dört. Kürek lazım. Çok kötü yere kurulduk ha.
Neden?
Hiçbir şey yok etrafta. Böyle kafaya göre kurulmuyor ki. Geçen oynadığımızda
Kanka şimdi şimdilik kurulalım.
o ne lan? İncele. Ananı avradını. Ne o ne? O ne lan? Aman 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 aman. Nereye geldik? Bak ben ana acıkmışım ya ben.
Ben de acıkmışımdır.
Ah,
Havuç yiyeyim biraz.
karnımı doyurdum.